Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün NBA arkadaşımla 52 tane kart atacağız.
Ben de varım. Ben de varım. Ben de varım.
Evet. Arkadaşımızın kardeşi de var.
Dur bir saniye.
Yüzünü göster. <laughs> Hadi tamam git. <laughs>
Geldik.
Evet dökelim. Ertuğrul sen de açacak mısın?
Ben şunu alabilir miyim?
O zaman kanka dur. Ertuğrul'la paylaşacağız önce.
Ne haber? 5 dakikaya geliyorum.
Tamam.
Çöp atıyor.
Tamam. Üçe üçer böleceğiz kanka dur. Ayrıştıracağız. Şimdi bunlar 3 tane.
Bunlar 3 tane mi çıkıyor bunlardan? Ben 2 tane biliyorum.
Hı.
Neyse.
Şimdi bunları en son açacağız kanka. Bunları bir köşeye ayıralım, en son açacağız.
Tamam.
Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ne gülüyorsunuz? <laughs> 52 yok lan. Kaç tane var lan burada?
Bunlar sahte lan.
Sayak mı kanka bunları?
Yok.
Kanka bir sayalım, ona göre üçer üçer bölelim.
52 tane var ya. O zaman videoyu durduralım, bunlar sıkılmasın.
Şunlarla beraber 52. Tamam. Evet, kartları bölüştük, göster.
Ne?
Gösterin 9'ar 9'ar.
Ben de 9, bunda da 9, bunda da 9.
Icardi Icardi. Ve burada iPhone 14 Pro Max var.
Bir tane arttı.
Tam tamına 50 bin dolar ödedim buna.
Ne diyorsun oğlum? Bunu asıl bunu en son açalım.
Ben başlayabilir miyim? Ben bunu Tamam, ben açtım.
Hep beraber açalım kanka. Tamam.
Burası da 3.
Biraz yavaş açalım da video uzun olsun.
Burası da 3. Burada bir tane daha kart var.
Kanka Ronaldo çıkar mı be?
Çıkamaz.
Dur.
Açtım. Gelin bakalım. Ne çıkmış?
Aha. Saç basın.
Bakayım, okuyayım. Erdem, ay Emre Mor, Eric Garcia, Erling Haaland çıkmış.
Haaland mı çıkmış?
Evet.
Oha! Ben de açıyorum. Benzema çıktı.
Bak bana arkadaşlar ne çıkmış. Yine.
Casemiro çıktı.
Bana mı?
Benzema ile Casemiro çıktı.
Bakayım Ertuğrul ben. Ertuğrul'la
Oo.
Markus çıkmış.
Marcos, Marcos, benim Marcos.
Bana Benzema ile Casemiro çıktı kanka. Bunları bir köşeye koyalım.
Ben çöpleri nereye koyuyordum?
Yapıştırırız.
Ben şuraya.
Oraya koyalım.
Marcos bu arada değerli şeyler çıkarsa onları ben kendi tarafımıza koyarım.
Bakalım. Oy!
Ne çıktı kanka?
Arkadaşlar Galatasaray'da şeyler çıktı bana. Gorça Hagi çıkmış. Gökhan Zan çıkmış.
Hacı Macı Hacı Vagi mi?
Beşiktaş'tan Gedson Fernandes çıkmış.
Kanka göstersene. Arkadaşlar sıra bende. Ertuğrul sen niye kameraya göstermiyorsun?
Gösteriyorum.
Gösteriyor gösteriyor.
Hadi doğru. Sıra bende kanka. Ne çıktı?
Ya bir bağlanın.
Muslera çıkıyormuş.
Açarım açarım ben.
Kanka Real Madrid çıktı. Bir de Beşiktaş, Manchester United falan çıktı.
Arkadaşlar bana şöyle bir şeyler çıktı.
Bana en boktanları çıktı.
Bakayım Ertuğrul seninkilere.
En boktan çıktılar.
Yok sana Cengiz Tosun Casemiro çıkmış.
Kanka bunları nereye koyuyoruz? Kanka şu açtıklarımızı nereye koyuyoruz? Ha buraya.
Ben yanıma koyuyorum vallahi.
Kendi tarafıma koyuyorum ben bazen onu.
Yine aynısı çıktı bana.
Şuradan çek.
Bana yine Gökzanzan şey aynı arkadaşlar.
Aynen aynen. Onları geri koy. Kanka koy, gösterme.
Çok hastayım ben.
Açıyorum arkadaşlar, bu kalın bir şey.
Galatasaraylı bir şey
<laughs>
Yok.
çıkmış yok. O
Oha, Ferdi Kadıoğlu çıktı. Ferdi Kadıoğlu çıktı.
Ertuğrul'da sıra.
Geri koyalım.
Dur bir açacağım ben.
Ne çıktı? Oo!
Ne çık? Ne çık?
Muslera!
Muslera.
Leyla çıkmış
<laughs>
Bu benim olabilir mi?
adam alam.
Allah'ını seviyorsan benim olsun. Benim Muslera kartım yok.
Tamam şu üçünü al.
Yok lan, ben bunu alırım eve
Kaç bin tane? Sende kaç bin tane
Tamam.
götürürüm.
Muslera kartı var? Sen haberin yok mu senin?
Kanka. Açıyorum arkadaşlar.
Kaç bin kere yaptın oğlum?
Ben bunu eve götürürüm.
Yok götürme sen.
Maradona mı ne var hele?
Maradona mı çıkmış?
Var gibi.
Hiç atamıyorum arkadaşlar.
Yokmuş.
Oo, Paulo mu?
Şu bana 5 dolar verin.
Bunlar kim oğlum?
Sen bilmiyorum bunları.
En boktanlar. Şimdilik en iyi Haaland var arkadaşlar.
Ben çıkarttım onu da.
Aynen.
Bir de dünyanın en iyi kalecisi yani Türkiye'nin Muslera çıktı.
Evet.
Yani Süper Lig'in en iyisi.
Açtım sonunda arkadaşlar.
Senin maşallah 2 yılda bir tane iki tane.
Yine Muslera çıktı.
Oha!
Ben bunu yine götürürüm.
No.
Ertuğrul'a Casemiro çıkmış.
Bakayım.
Cenk Tosun falan çıkmış.
Bakın arkadaşlar.
Onlar bana çıktı. Ha sana çıktı onlar.
Ne çıktı kanka?
Nasiler. Nasi.
Göster bakayım.
Ekrana bakarsan görürsün.
Açıyorum arkadaşlar.
Göster kanka. Bana bir göster.
Ekrana bakayım şöyle.
Oha, Messi çıkmış.
Nasıl lan?
Vallahi Messi çıkmış.
Oha Ertuğrul.
Nasıl lan Messi mi? Oo Messi çıkmış. Messi.
Senin şansına.
Ben Messi eve götürüyorum.
Arkadaşlar bana
Vallahi billahi eve götürüyorum.
Hayır.
Yok götürüyorum.
Bana bir şey. Neyse zaten bende vardı Messi.
götürebilirsin.
Ben de iş yok. Ben de iş yok.
Arkadaşlar bana
Götür götür.
Ben de bir boku yok.
Gıjan Ali
Sadece bir tane var.
Tamam götür.
Oksi var, Fabinho var, Ferdi Kadıoğlu.
O bana çıkmıştı aynı kartlardan.
Tamam, benim 3 tane kaldı.
Açıyorum kanka. Güzel bir şey. Maradona çıktı. Mbappe ile Maradona çıktı.
Ne yapayım?
Oha.
Mbappe ile Maradona çıktı. En iyi Maradona var şimdilik.
Ne?
Eden Hazard çıktı. Sana sanki bu çıkmıştı.
Aynen bunlar bana çıkmıştı.
Şunlar.
Aa bak bazen e-bookları şöyle yırtık olabiliyor.
Kanka göstersene kameraya açtıklarını.
Dur göstereceğim.
Bak bu da açtıklarını şuraya koy. Açıyorum kardeşim. Dur bakayım.
Bakayım.
Neler çıkmış bir göster kanka.
Roberto Carlos çıkmış.
Oha! Carlos.
Bana ne çıktı?
Bir göster.
Roberto Carlos.
Gavi çıkmış. Kanka Gavi çıkmış Ertuğrul'a.
Oha.
Onu da eve götüreceğim.
Hayır.
3 tane olur. Ama 3 tane olmuş oluyor.
Hayır. Ne çıktı?
Ben sana veririm Ertuğrul, ben bebeği alırım.
Göstersen. Ha aynısı. Tamam götür aynısı. Üçünü de götür.
Aynısı mı?
Onu götürebiliyorsun Ertuğrul.
Çöpleri nereye koyuyoruz oğlum biz?
Uy, bana arkadaşlar Ribery çıktı, Kolo Muani çıktı.
Oo.
Benim başka kartım yok. Şunu da açayım mı bari? Boşta kalmasın.
Tamam. Onu hep beraber açalım.
Arkadaşlar bu video 5000 like gelirse
Üçümüz.
Tamam, üçümüz açmayalım mı?
bunu size hediye edeceğim, yemin ederim.
Ben açıyorum.
Tamam.
Ama bunu özel mi açıyoruz?
Onu Ertuğrul açsın.
Ertuğrul haydi sen aç.
Ona kalmış.
Hadi şansınla aç. Bütün şansınla.
Tamam, bütün şansımı şu an oraya götürdüm.
Ronaldo çıkıyormuş.
Bakayım neler çıkmış.
Bir fazla. Ya abi Ronaldo sandım ya.
Ya güzel bir şey çıkmamış.
<laughs>
En boktanları.
Dur, bütün şansımı oraya götüreceğim. Dur, götürelim. Götürdüm.
E zaten gitti ki o şey. <laughs>
Ya git benim.
Kanka bu zor açılıyor.
Heh, tamam.
Bunlar Ronaldo çıkabilir.
Benimkinin hepsinde zor açılıyor.
Kanka bu çok zor açıldı.
Şuna bir bakar mısın? Şuna bir.
Bakayım.
Oha Suarez çıkmış.
Aynen.
Suarez. 5000 ay 20 35 milyon like gelirse bunu iki dizi şu ortaya da koyduğumu hediye edeceğim.
Arkadaşlar kartlarımız var. Nerede? Nerede? Onlar benim ben alırım.
İnizin ismini söyleyin. Kara indiba Hasan, Kara indiba'ya gönderiyor.
He burada burada.
Ha. Arkadaşlar bir de ekstralar şeylerimiz var.
Oo Ronaldinho Arda Güler. Ronaldinho çıktı.
Şu ne lan? Şuradaki o çene. Şunlar da arkadaşlar ekstra kartlarımız.
O kötü. Evet. Ben son kartımı açıyorum kanka.
Galatasaraylı çıktı. Bak. Tutun tutun.
Oha!
Oo.
Adama Gomis çıktı lan.
Açıyorum. Son kartım.
Nasıl açtım bu kartından küçük bir kartı.
Ne çıktı la? En boktanları çıktı ya.
Bana çıktı o.
Dur, benim daha son kartım
Boktan çıkmış.
Ya Gomis'i götürmek isterdim de.
kalmadı. Bana Galatasaraylı çıktı adam.
Götür kanka, bende var Gomis.
Vallahi tamam o zaman.
Ben
Gomis götür.
Bu yeni kartlarda çok güzel şeyler çıkıyor
Galatasaraylıları götürüyorum çünkü tam bana göre bir liseler onlar.
Ben Ertuğrul'un açtıklarını bir şuraya koyayım.
ha.
Şimdi aman hala şuna bir bakabilir misin?
Kanka bir de Fernando.
Ertuğrul bir de.
Fernandinho.
Ertuğrul Ferdi çıkartmış.
Bak. Oh,
Bakayım.
Bak.
oh, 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 oh.
Dur neredeydi lan?
Göstersene kanka neler var.
Bak Ferdi.
Aa bunlar bende var.
Şimdi de ekstra kartlarımıza geçiyoruz. Ertuğrul'un şeyleri bitince.
Ertuğrul daha açmadı. Ama Ertuğrul ekstra kartını açtı.
Açtım tabii.
Yardım edeyim mi kanka?
Yok yok yok, ben açtım zaten.
Ne çıktı?
Bir daha Galatasaraylı, bir daha.
Gökhan Zan çıktı.
Bakayım. Bak iki tane.
Türk kardeşimiz.
Bir de hayır. O bana çıktı.
99.
Ey onlar benim. Bir daha dokunma.
Aç kanka.
Galatasaraylılar çıkıyor sürekli bana.
Şuraya koy. He bunlar Galatasaraylı, ben de Fener'im.
Galatasaray.
Fener de biraz fazla çıktı ama.
Ama dur, şurayı açma yeri neredeydi ya? Şurası mıydı?
Açayım mı senin için?
Beşiktaş az çıkıyor ha.
Dur dur. Burası mı?
Aynen Beşiktaş ben bir tane gördüm.
Nedense.
Yok lan 3 tane falan vardı en fazla.
Bu arada arkadaşlar bunlarda gümüşler de var.
Evet yani 12 tane. Adamlar 10 TL'ye satıyor lan bunları.
Evet.
10 sanıyorlar içindekilerini.
Hadi gay. Ben açayım sana vereyim mi?
Açamıyorum. Dur bir.
Bakmadan.
Ertuğrul'un dişinin şansı vardır. Belki Ronaldo çıkar.
Belki.
Şu an ikiniz de.
Var, çıkma ihtimali var.
Hücum!
Diyor kaçta?
Hadi Ertuğrul.
Hücum!
Haydi.
Ama bir tane daha kartım var bak.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne çıktı?
İbrahimovic! İbrahimovic çıkmış.
Oha!
İbrahimovic mi? Zico çıkmış. Ama Isco.
Ben bir çok zekiyim, dişlerimin
Atalım
Göstersene
şansı var.
kanka.
lan adamları.
Harbi güzel.
Hücum!
İbrahimovic.
Hücum! Hücum! Hücum!
Ertuğrul'un dışında şans var. Bismillahirrahmanirrahim de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne çıktı? Bunlar da kötü.
Aa, bunlar kötü.
Messi!
Tamam, bunlar bana çıkmıştı.
En boklarından çık.
Tamam şimdi de bunları açıyoruz.
Hadi siz ikiniz açın, ben izleyeyim.
Ben de bunu aç.
Ben izliyorum.
Sen zaten açmıştın.
Evet, ben zaten açmıştım.
Kanka önce ben göstereyim mi?
Tamam ben açtım. Ben bir bakayım kartlarıma.
Erhan'a ben de bakacağım.
Kanka hayır. Videoda bakacağız.
Tamam. Hadi hadi ama.
Kanka ilk şunlardan başladım.
Oha, çok sert çok.
Bunlar ne oğlum ya? Çok kötü şeyler çıktı.
Hiçbir şey yok.
Bunlar kötü.
Ben
En boklarından
Atalım.
çıkarttım bile.
çıktı. En boklarından.
Önce ben göstereyim kanka.
Tamam ben bakayım bir.
Oğlum senin telefonun kendi kendine açılmış.
Ne çıktı?
Messi.
Armando Broja. Broja mı ne? Neyse bunu da atalım. Kötü bir şey.
İşte böyle bomboktan bir şey işte.
Kanka Galatasaraylı mı ne çıktı herhalde?
Hagi Hagi.
Hagi mi? Hagi vagi çıkmış.
Hangi takımda lan bu?
Galatasaray. Hagi.
He.
Eskiden oynuyordu oğlum.
Muharrem İnce ama Muharrem İnce değil.
He, değil mi? Şimdi Müslüman değil salak.
Aa bana da şey çıktı.
Gösteriyorum kanka. Kötü kötü. Çok kötü, çok kötü.
Bakayım.
En boklarından, en
Ne çıkmış lan?
Haaland mı o?
beyinsizliklerden.
Yok değil.
Haaland değil lan.
Boktan ibaretti.
Şunu ben Messi'ye benzettim. Bir de
Ben de.
Boktan.
Mr. Beast'e biraz benziyor.
Kanka son.
Arkadaşlar bunu tahmin edenler sizde
Ya bir şey yok.
Diyor Mertens.
taş mıdır, nah mıdır? Taştır.
Ama Mertens bizden gitti.
Bak.
Kanka sıra sende.
Ben de mi?
<laughs>
Evet.
Ben de.
Ellerim biraz soğuk olmuş.
Önce ikimiz bakalım kanka.
Elektrana.
Aa neydi lan o?
Muharrem İnce mi benzetiyorsun sen bunu?
Ama Muharrem İnce değil. He, Fatih Terim, Fatih Terim.
Yok lan bu Fatih Terim değil. Bu Hagi.
<laughs>
Benziyor.
He.
Al bakayım kanka.
Ver bakayım.
Gümüş değil. Mes.
Lan bana da hep aynısı çıkıyor.
Ya abi.
Aynıları.
Aynı şeyler olmasın.
Bak olmasın.
Kanka o bir sürü kart var.
Aa, sümük. Sümü sümük.
Ya aynısı.
Sümük ne alaka? Bu göstersene.
Sümü sümük.
Bunlar sen çıktı.
Harbi.
Lan!
Lan! Bunlar da aynı. Allah belanı.
Bu.
Lan bu da aynı.
Aa, ayılar bizim peşimize takıldı.
Hayır.
Bismillah.
İmdat!
Bu da aynı.
Yine
Hayır.
Lan hep aynısı çıktı.
aynı. Ay, İmdat!
Bu nasıl şans arkadaşlar?
Abi. Kartlar bitti.
Ben bunu <laughs> götüreceğim.
Götürme kanka.
Aa, iki tane çıktı bundan.
He doğru. Bunu da al o zaman.
Göstereyim. Aa bak. Aynısı.
Bunu da.
Bir tanesi.
Yok ya, ben Trabzon sevmem. Ya da alayım.
Yok.
Cebe indir.
Ama onu ben alsaydım ya.
Abi. Neydi lan bu?
Sana vereyim mi?
Ne?
Tamam al.
Adamın dibisi.
Güzeldi. Güzel şeyler çıktı. Hele İbrahimovic çıkması beni çok mutlu etti.
Bunun hayranı İbrahimovic'ti Ronaldo ve Messi varken.
Evet. Aslan değil mi o? <laughs>
Aslan! Adamın dibi! Ama! Kuş!
Aslan geliyor, kaplan geliyor. Vın.
13 dakika olmuş lan. 13 dakikada açmışız.
Harbiden.
Neyse arkadaşlar.
Ama Ertuğrul geç açmasaydı daha iyi.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.